Muhterem müminler, hepinizin bildiği gibi bugün Muharrem ayının biri, yani Hicri yılımızın ilk günü. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bu yeni Hicri yılımızı hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selametine, kurtuluşuna, özellikle Gazze'deki mücahitlerin zafere ulaşmasına vesile eylesin inşallah.
Amin.
Tabi hepinizin Hicri yılını tebrik ediyorum. Nice nice Hicri yıllara sıhhat ve afiyet içerisinde kavuşmanızı Yüce Mevlam'dan niyaz ediyorum.
Hep beraber inşallah.
Bir iki cümle söylemek gerekirse, Hicri yıl neden önemli? Cuma namazındaki sohbette söyledim ama kısaca bir cümleyle söylemek gerekirse, biz Müslüman olarak bütün ibadetlerimizi hep Hicri yıla göre yaparız. Kurban ibadetini ona göre yaparız. İki yıl şartı var ya, Hicri yıla. İşte hac ibadetini Hicri yıla göre yaparız. Oruç ibadetini Hicri yıla göre yaparız. Zekat ibadetini Hicri yıla göre yaparız. Fitreyi Hicri yıla göre veririz. Efendime söyleyeyim, kandillerimizi işte Mevlid kandili, Regaib kandili, Miraç kandili, Berat kandili, Kadir gecesini hep Hicri yıla göre yaparız. Onun için Hicri yıl bizim için çok önemli. Eskiden Hicri yıl başı olduğu zaman işte Müslümanlar birbirlerine tebrikler gönderir, işte postanelerde kuyruklar olurdu ama maalesef resmi bir kanunla resmi takvim kabul edilince bu sefer Hicri yıl öksüz kaldı, yetim kaldı. Kimsenin haberi olmuyor. Mesela takvimler olmasa hiç kimsenin haberi olmuyor maalesef. Aslında Hicri yıl bizim için çok önemli ve Hicri yıl yaklaşık üç yüz elli beş günden oluşuyor. Hicri yıl kameri aylara göre, ay takvimine göre hesaplanmış. Miladi yıl ise adı üzerinde milat doğum demektir. Hazreti İsa'nın doğumuyla başlıyor. Güneş sistemine göre üç yüz altmış beş gün hepimizin bildiği gibi. Hicri yıl ise Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretini baz alıyor, ölçü alıyor. Peygamberimizin o hicreti Hazreti Ömer devrinde Hicri yılın başlangıcı oluyor. Onun için Hicri yıl önemli. Hicri yılın ilk ayı da önemli. Muharrem ayı, şu içinde bulunduğumuz Muharrem ayı aynı zamanda hürmete layık haram aylardandır. Haram ay demek hürmete layık, yani hürmet edilmesi gereken aylardır. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin otuz altıncı ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz İnne iddete şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillah buyuruyor. İlâ ahiril ayet. Allah katında yerin ve göğün yaratıldığı andan itibaren Allah katında ayların sayısı on ikidir. Bunlardan dördü haram aylardır. Yani hürmete layık aylardır buyuruyor Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri. Tabi o zamanki Araplar bu haram aylar gelince ne yaparlarmış?
Kendi menfaatlerine göre çevirirlermiş. Biliyorsunuz haram aylarda kan dökülmez. Şimdiki zalimler o Ebu Cehillerden, Ebu Leheb'lerden daha beter. Neden? O zamanki kafirler, o zamanki müşrikler haram aylar geldi mi kan davaları sona erer, savaşlar sona erer, hiç kan dökülmezmiş. Ama şimdiki zalimler haram ay filan dinlemiyorlar. Her zaman zulme devam ediyorlar, kan dökmeye devam ediyorlar. Ama bu haram ayları da kendi aralarında değiştirirlermiş. Kendi işlerine geldiği gibi değiştirirlermiş. Ama Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz hadis-i şerifleriyle bu haram ayları sabitlemiştir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de adı geçmiyor bu dört haram ayın. Ama Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz yerin ve göğün yaratıldığı andan itibaren Allah katında ayların sayısı on ikidir. Bunlardan dördü haram aylardır. Üçü peş peşe gelir, biri de Recep ayıdır buyurmuş. Peş peşe gelenler Zilkade, Zilhicce, Muharrem ayı. O ayrı gelen ise üç aylardaki Recep ayıdır. Demek ki Zilkade, Zilhicce, Muharrem ayı, bir de Recep ayı hürmete layık haram aylardan, yani kutsal aylardandır. Ayet-i kerime ile de sabit. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizle de hadis-i şerifiyle de sabit. Yeni bir yıla girdik. Allahu Teala bu yılı hayırlara vesile kılsın. Bir de Muharrem ayı inşallah onu önümüzdeki günlerde de söyleriz. Aşure günü var. Aşure günü biliyorsunuz. Haftaya, Haftaya salı. Aşure günü çok önemli. Onu da söyleriz, anlatırız. İşte Adem Aleyhisselam'ın tövbesinin kabul olduğu, işte Nuh Aleyhisselam'ın tufandan kurtulduğu, İsa Aleyhisselam'ın göğe yükseldiği, İbrahim Aleyhisselam ateşten kurtulduğu, böyle mübarek günlerin olduğu bir gün. İşte o günde oruç tutmak çok sevap. Yalnız o gün sadece oruç tutmak mekruh. Neden? Çünkü Musa Aleyhisselam da Firavundan kurtulduğu için o gün Yahudiler sadece o gün oruç tutardı. Biz ibadette dahi onlara benzememek için Hazreti Peygamberimiz ya dokuz on ya on on bir veya dokuz on on bir. Yani tek tutmak mekruh. Tutacak olanlar inşallah onu hatırlatırız önümüzdeki günlerde. O şekilde oruç tutar. Yani Muharrem ayı da mübarek, Aşure günü de işte önümüzdeki hafta geleceğiz, idrak edeceğiz. Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri hem mübarek Muharrem ayını hem Hicri yılımızı hayırlara vesile kılsın. Allahu Teala hepinizden hepimizden razı olsun.